Şimdi arkadaşlar diyor ki adam on ve e tabanında logaritma fonksiyonu. Yine yazılıya çalışırken konuştuğumuz mevzulardan bir tanesiydi. Bana kalırsa da logaritmanın temel nitelikteki önemli durumlarından. Şimdi on ve e tabanında logaritma fonksiyonu, önce onluk logaritma fonksiyonuna başlıyoruz. Diyor ki tabanı on olan logaritma fonksiyonuna onluk logaritma fonksiyonu veya bayağı logaritma fonksiyonu denir. Bayağı basit ilkel anlamında. Sonra demiş ki işte reel pozitif sayılardan, biliyorsun geçen hafta tanımlarken pozitif reel sayılardan reel sayılar olarak tanımlamıştık. Burada kriter alman gereken yer aslında şurası. Ee, burada adam şunu demeye çalışıyor. Logaritma on tabanında x ifadesi logaritma x'e eşittir diyor. Buradan çıkartman gereken sonuç şu. on tabanını arkadaşlar biz genelde kullanmıyoruz. Yani bir logaritma ifadesinin tabanı verilmemişse o tabanın on olduğunu bilmen gerekiyor diyor. Bakın logaritma iki. Ne demek bu? Logaritma on tabanında iki. Adam logaritma beş vermiş mesela. Senin zihninin kenarlarında, köşelerinde aa, bunun tabanında on var demek lazım. Çünkü tabanı verilmemişse o taban güzel kardeşim ondur. Haberiniz ola. Buranın anlatmaya çalıştığı şey şu. Şimdi geldim doğal logaritma fonksiyonuna. Tabanı e irrasyonel sayısı olan logaritma fonksiyona doğal logaritma fonksiyonu nedir? Şimdi küçük bir hatırlatma. Biz e sayısının pi sayısına benzer bir sayı olduğundan bahsetmiştik. Biliyorsun pi sayısı üç virgül on dört ve diyerek devam ediyor. E sayısı da arkadaşlar e eşittir iki virgül yedi diyerek devam ediyor düzensiz bir şekilde. Dolayısıyla bu da irrasyonel sayılardan bir tanesi. iki virgül yedi hikayesi ileride daha detaylı konuşulacak ama şimdiden hafızana atmanda fayda var. E sayısı yaklaşık olarak iki virgül yediye eşit. Fakat bundaki mevzu birazcık daha fantastik. Şöyle ki eğer diyor logaritmanın tabanına diyor e koyarsan bu diyor bil ki diyor ln x'e eşittir. Şimdi bu niye böyle? Şundan kaynaklı. Şimdi biz logaritma ile alakalı kuralları verirken işte logaritma a tabanında b yazacağız. İşte logaritma c tabanında d yazacağız. Logaritma e tabanında f gibi şeyler yazacağız. Şimdi bu e acaba işte A gibi, B gibi, C gibi, D gibi, F gibi olan alfabeden esinlenilmiş bir e midir? Yoksa demin bahsettiğimiz gibi yaklaşık değeri iki nokta yedi olan irrasyonel olan e midir? Böyle bir karışıklığa sebebiyet verecek. Matematikçiler de demişler ki oğlum biz bunu karıştırmayalım hiç. Logaritma e tabanında yazınca insanlar şimdi bunun normal harf mi yoksa irrasyonel sayı olan e mi olduğuyla alakalı şüphe etmesinler. Bunun demişler yazılımını değiştirelim. Lütfen unutmayın. E tabanında tüm logaritmalar ln diye yazılır. Şu küçük l, bu n, bu da x. Ln x diye okunuyor. Başka bir deyişle ln x ifadesi, ln x ifadesinin aslında tabanında görünmeyen bir e var düşüncesiyle de davranılabilir. Ln ifadesinin altında görünmeyen bir e var. Logaritmanın tabanı verilme, verilmemişse on, ln ifadesinin zaten tabanı verilmeyecek ama siz orada e olduğunu lütfen bilin. Demek istediği şey şu. Logaritma e tabanında beş. Adam yazarken bunu ln beş diye yazıyor. Ya da ln iki verdi. Sen bunu istersen, çok isteyeceğinizi zannetmiyorum çünkü sorularda çok da ihtiyaç olmayacak. Logaritma e tabanında iki olacaktır diyoruz. Şimdi bu kısma kadar olan süreçte Kafanızı karıştıran bir durum varsa orasını daha detaylı anlatmaya çalışayım. Evet, sebebi bu Keremciğim. E ile alakalı mevzu. <laughs> Uydurmuyorum oğlum lan, matematik anlatıyoruz. Yok yok, Kerem'e dedim, Kerem'e. Pekala. Sorusu olan kardeşim yok. O zaman buradan çıkartacağımız özet şuymuş demek ki. Logaritmanın tabanı yoksa ondur. Ln ifadesinin tabanı verilmeyecek ama sen orada e olduğunu unutma. Şimdi geldim. Adam diyor ki bak diyor şöyle bir dönüşüm diyor söylüyorum diyor. Sen diyor bunu diyor pas geçme. Hmm. <laughs> Tamam. Şimdi y eşittir ln x ise x eşittir e üzeri y. Arkadaş biz bunu zaten biliyoruz ama nereden geldiğini bir konuşalım. Y eşittir ln x. Ne dedik biz demin az önce? Şurası dedik görünmeyen bir e. Peki bundan önceki sayfalarda ve geçen hafta şunu anlatmadık mı kardeşim? Tabanı istersem karşı tarafa atabiliyorum. Tabanı e olarak attığında y bunun başına tac oluyor. E, tabanı attın artık tabansız kaldı mevzu. Dolayısıyla burada da x kaldı. X eşittir e üzeri y. Yani adamın anlatmaya çalıştığı cep notundaki mevzu budur diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar soruyorum size. Çözümlü örnek sıfır dokuzda logaritma yazılması, logaritmanın tabanının yazılması unutulmamıştır herhalde değil mi? Logaritmanın tabanı verilmemiş. Ne yapacağız?
on yazacağım tabana.
Evet, orası on.
On hocam.
Teşekkürler. O zaman şöyle bir görüntü olabilir. Bak ben bunu malum yeni yeni öğrendiğimizden dolayı yazıyorum. Ama sen belli bir süre sonra zaten ha orada on var deyip şimdi yapacağım işlemi yapmanı bekleyeceğiz. Arkadaşlar geçen hafta bu onu hop biz karşı tarafa atıp bazı denklemler çözmüştük. Sen onu karşı tarafa attığında tekrar tekrar söyleyeceğim. Logaritma ortadan kaybolur. Burada kala kala sadece x artı bir kalır. Peki on karşı tarafa nasıl geçer? on üzeri bir diye geçer. on üzeri bir dediğin sayı zaten ondur. Dolayısıyla biri karşı tarafa atarsan x'in karşılığı buradan dokuz olacaktır diyoruz. Var mıdır burayla alakalı sorusu olan kardeşim? on hikayesi geçen haftadan karşı tarafa atıldığında taban olarak geçiyor. Biri üst olarak tepesine alıyordu. Dolayısıyla on üzeri bir oldu. Biri de karşı tarafa atarsak dokuz olacaktır. Geçmek üzereyim. Geçiyorum. Geçtim. Alttaki soruda da hemen aynı şeyi yapalım. X'i yalnız bırakmamız lazım. Çünkü x'i istiyor. E'yi karşı tarafa atacaksın. Şimdi bakın. Öğrenci nedense logaritmada karşı tarafa atarken kendisini çok iyi hissediyor. Fakat elindeki üslü sayıyı karşı tarafa atarken logaritma kurarken nedense biraz böyle kasıyor kendini. Arkadaş bu üslü sayı değil mi? Evet, e üzeri x bir üslü sayı. E'yi karşı tarafa atacağım. O zaman burada x kalacak. E taban olarak geçecek. Neyin tabanı olacak? Herhangi bir logaritmik ifadenin tabanı olacak. O zaman orada da logaritma e tabanı üç olacak. Ama biz az önce bir şey öğrendik. Dedik ki logaritma e tabanındaki ifadeler böyle yazılmıyormuş. Ln diye yazılıyormuş. Dolayısıyla bu ifade de kime eşit olacaktır? Ln üçe eşit olacaktır diyoruz. Var mıdır burayla alakalı sorusu olan? Çünkü soru bitti. X eşittir ln üç.
Pekala. Geldim buraya. Bunun tabanında görünmeyen bir e var. Ve ben bu e'yi karşı tarafa atarsam sol tarafta x eksi iki kalır. Çünkü e tabandı. Tabanı karşı tarafa atarsanız tabansız logaritma olmaz düşüncesi ln uçtu gitti. Peki e karşıya nasıl geçti? E üzeri bir diye geçti. Yani e. X'i ikiyi de karşı tarafa atarsanız arkadaşlar x eşittir e artı iki olacaktır. Bu da x değeridir diyoruz. Peki sorsam x'in yaklaşık değeri kaçtır? X'in yaklaşık değeri kaçtır?
dört virgül bir şey
Beş mi hocam?
dört virgül yedi.
Yani beş yanlış diyemem ama neticede hani iki virgül yedi yazarsam dört virgül yedi mesela daha böyle doğru cevaba yakın olacaktır. Ama dört virgül yedi de beşe yakın olduğu için Betül'ü üzmüyoruz. beşe de yakındır diyebiliriz. Pekala, burayla alakalı sorusu olan kardeşim var mıdır? Pekala, geçmek üzereyim. Yan taraftaki pekiştirme sorularına geçiyorum o halde. Şimdi haydi bakalım, on üzeri x var mıdır? Cevap söyleyecek arkadaş. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne. Tabii sebebini de soracağım. Öyle sıkmayın.
Adana.
Adana.
Adana doğru cevap. Tebrikler. Anlatmak isteyen?
Onu
Tabanı karşıya attık. Orası logaritma.
Tabanı karşı tarafa attık. Kim kaldı burada? X kaldı.
Evet. Orası logaritma on üzeri üç oldu. Fakat e, on yazılmadığında
Güzel. Logaritma on tabanında. Güzel. Teşekkürler. Son cümle hoşuma gitti. Logaritma on tabanında üç oldu. Çünkü bu on tabandı. Fakat on tabanı genelde yazmıyoruz demiştik. Dolayısıyla burada logaritma üç oldu. Doğru cevap A seçeneğidir. Merakını gidermemi isteyen arkadaş var mı?
Kerem'i açıkladı hocam.
Eyvallah. O zaman ikinci soruya aktım arkadaşlar. Evet, ikinci soruda bana x değerini bulabilecek arkadaş arıyorum.
Hocam x on bir oluyor galiba.
Çok haklısın. Çünkü burada görünmeyen bir on var. Karşı tarafa attığımda burası x eksi bir gelecek. Karşı tarafa atıldığında, bu arada benim internetim donmuş olabilir. Şu an sesim geliyor mu? Sesimi duyan var mı?
geliyor.
İnternetim arada gitmiş olabilir. Tabanda on var. Karşı tarafa attım. Dolayısıyla on üzeri bir oldu. on üzeri bir dediğin sayı on. E, eksi biri de karşı tarafa atarsan Betül'ün dediği gibi x'i on bir bulduk. Peki y ile alakalı fikrimiz ne?
Hocam yine tabandaki onu karşıya atacağız. on üzeri y olarak geçecek. O da yüze eşit olacak.
Hayır.
Y oradan iki.
A, <laughs> aynen öyle. Tebrik ediyorum. Tabandaki onu karşı tarafa attım. yüz eşittir on üzeri y oldu. Sorarız kendimize. onun y'inci kuvveti yüz ise y nedir diye. E, onun karesi yüz olacağı için y'de iki bulacağız. E, x on bir, y'si on iki toplarsak kardeşim buradan da karşılığı on üç gelecektir diyoruz. Var mıdır burayla alakalı sorusu olan kardeşimiz? Lütfen unutmayın. Lütfen karşı tarafa gönderin mümkün mertebe. Benim mi? Ulan beş G la bu.
Ben şimdi donuyor muyum peki?
Hocam kesiliyor ya, donuyor.
Şu an nasıl?
Şu an düzeldi, güzel.
Tamam, süper. Ya demin işte o internet seviyesi düştü falan diye mesaj aldım. Ondan dolayı sordum da etkisi sonradan hissedilmiş galiba. Şu an kesilme var mı?
Şu an
Şu an yok hocam, iyi.
Tamam, siz arada beni durdurun.
gayet hocam iyi şu an.
Ben onu geri tekrarlarım. Son kurduğum cümleyle alakalı ikinci soruda problem varsa bana...
Onu duyamadım hocam ben.
İkinci soruyu mu?
Şey e, log yüzü anlatıyordunuz hani.
Ha, okey. Şöyle dedim.
On üzeri orayı.
Tabanında dedim on var paşam bunun. <coughs> Onu karşıya attım. Dolayısıyla karşıya atınca on üzeri y oldu. Burası da yüz oldu. Sonra da şöyle bir soru sordum kendime. Onun y'inci kuvveti yüz ise dolayısıyla onun kaçıncı kuvveti yüzdür sorusuna karşılık y'nin karşılığı buradan iki geldi. E adam bizden bunların ikisini toplamamızı istemiş. Dolayısıyla on bir ile ikiyi topladım. Karşılığı on üç olacaktır diyoruz burayla alakalı. Okeyse okey deyin ama. Böyle boşlukta hissediyorum o zaman kendimi.
Hocam bir şey söyleyebilir
Tabii. Söyleyemiyorsun bu arada. Duymuyorum ben seni. O söylemek isteyen arkadaş artık söyleyemiyor mu ben? Yine mi dondu ya? Allah Allah.
Hocam sesiniz çok gidiyor.
Yaralı, yaralı.
Hocam bu soruyu anlattığınızda gidiyor.
Bakayım görüntümü açayım belki düzelir filan dermiş.
Hocam şimdi söyleyeyim mi?
Ha söyle kardeş.
Ki log, hocam oradaki log yüz vardı ya. Direkt oraya on iki, on iki üzeri on olarak alsak, pardon on üzeri iki olarak alsak.
Ama biz daha o kuralları bilmiyoruz ya.
Onu görmesek direkt.
Biz onları yazılıda çalıştık fıstığım ama biz daha bilmiyoruz ya o kuralları Zelal'cim.
Tamam hocam.
Yoksa, yoksa doğru tabii. İkiyi başa at, orasına bir de geçmiş olsun. Olur tabii, niye olmasın ya. Pekala. Şöyle yapalım Berna. Onu anlatmayayım ben. Hoca şarkı söyleyince donmuyor diyor. Yine mi dondum lan?
<laughs> Dondunuz hocam yine.
Oğlum bak. Yine mi dondum? Ay Allah kahretmesin ya.
Evet. Hocam bu soru üzerine konuşunca donuyorsunuz. Bence bu soruyu atlayalım.
Geçeyim ben bu soruyu. Berna zaten anlattım. Şimdi ben her ne kadar size donuyor olsam da kayıt esnasında donmamış oluyor. Dolayısıyla videosundan bakarsın. Zaten gün içerisinde atacağım canımın içi. Şu melanet soruyu bir geçelim. Donmamaya çalışalım. Bu arada donarsam söyleyin, şarkı söyleyeceğim. O açıyormuş arkadaşlar, öyle diyorlar. Şimdi fx hikayesi. Ha, fonksiyon tersini istemiş. Ne yapalım? Arkadaşlar fx yerine y yazıyorum. Yazdım.
bir artı ln x. Y yerine x, x yerine y yazdım. Son hareket ne olacaktı? Y yalnız kalacak. O zaman biri karşı tarafa gönderiyorum. X eksi bir eşittir ln y. Şimdi ln'in altında benim biraz sonra kırmızı kalemle yazacağım bir e sayısı var. O e'yi karşı tarafa atıp y'yi yalnız bırakmayı düşünüyorum. Dolayısıyla burası e üzeri x eksi bir eşittir y. Zaten bu bulduğun y de bu kadar işin asıl amacı olan f'in tersi x'e eşit olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C'dir. Dikkat etmek lazım. Sakata gelip Bursa'yı falan işaretlememek lazım yani. Burayla alakalı sorusu olan kardeşim var mı? Ya jölem de bitmiş var ya, kabarmış saçım.
Hocam,
Efendim canım.
ben ilk alttaki E'yi attım. O zaman B şıkkı geliyor. İlk önce sayı mı atmamız lazım?
Şöyle bir durum söz konusu. Önce e'yi atamayız. Çünkü ln ifadesi yani logaritmik ifade yalnız değil. Dolayısıyla bence güzel soru sordun. Logaritmayı yalnız bırakmam lazım Halime. Logaritmayı yalnız bıraktıktan... Bu arada Halime'den geldi değil mi soru?
Hayır
Aybüke hocam.
Ha özür dilerim ya Aybükeciğim.
hocam, hayır bir şey.
Kusura bakma. Bir anda da dedim ki Halime'nin sesine de benziyor. Neyse.
Yok hocam, önemli değil.
Eyvallah Aybükeciğim. Önce logaritmayı yalnız bırakıyoruz. Dolayısıyla önce biri atmak zorundayız yani. Sonrasında karşı tarafa gönderiyoruz. Logaritma yalnız kalmadan karşı tarafa taban atmak yok.
Tamam hocam, anladım. Teşekkürler.
Eyvallah. Rica ederim, ne demek. O zaman geçtim. Ya bırak. Ya beni mutlu etmeye çalışıyor Uday şu an. Hocam saçlarınız dağınık, çok daha güzel. Ya neyse. Şimdi arkadaş f'in tersi iki istemiş. Yani fonksiyonun tersini istiyor benden. Fonksiyon tersini bulalım. Fx dediğimiz yere y yazalım. üç artı log x eksi iki diyelim. Bunda da arkadaş yani şu eksi iki kısmı biraz sıkıntılı oluyor. Evet, x eksi iki diyelim. Sonra y yerine x yazalım. X yerine de y yazalım. Sevgili Aybüke. Logaritma şu an yalnız değil. Onu yalnızlığa terk etmek için önce üçü karşı tarafa gönderiyorum. X eksi üç logaritma y eksi iki kaldı. Allah Allah. Tam da oradayken bugün aksilik üstüne aksilik. Y eksi iki. Şimdi artık bunun tabanında görünmeyen onu karşı tarafa atma zamanı. on üzeri x eksi üç eşittir y eksi iki. ikiyi de son olarak karşı tarafa gönderirsem on üzeri x eksi üç artı iki eşittir y, ki tekrar söylüyorum bu bulduğumuz iş f'in tersi x. Şimdi benden f'in tersi ikiyi istiyor. Yani x gördüğün yere git diyor, iki yaz yazıyor. on üzeri iki eksi üç artı iki.
iki eksi üçümün karşıda eksi bir. on üzeri eksi bir oldu. on üzeri eksi bir artı iki. on üzeri eksi bir dediğim sayı bir bölü on artı iki. Ve son olarak tık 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 hareketini yaparsan ayda yine mi gitti sesim arada ya? Ya da gitmek üzere.